Allah'ım, sen benim Rabbimsin, bense senin kulunum. Sen benim sahibimsin, bense senin kölenim. Sen Haliksin, bense mahlukum. Sen Rezzaksın, bense merzukum. Sen Maliksin, bense memlüküm. Sen azizsin, bense fakirim. Sen haysın, bense meyyitim. Sen bakisin, bense faniyim. Sen gafursun, bense günahkarım. Sen azimsin, bense hakirim. Sen mücipsin, bense dua edenim. Sen şafisin, bense hastayım. Hamit kulunu vazifesi başında oldukça hataya düşmekten sakla. Bana ve paşalarıma basiret nasip et. Ferasetlerini arttır. Sana olan muhabbetimizi arttır. Peygamberine olan muhabbetimizi arttır. İman sahiplerinin birbirlerine olan muhabbetini arttır. İşlediğimiz günahları affet. Hatalarımızı affet. Biz kusurlu kullarız. Biz hata ederiz. Hata ettikten sonra sana dönenlerden eyle. Amelimizi salih kıl. İşimizi bereketli kıl. Amin.